Merhaba, bugün Piccolo'dan e, yeni beşli premium set aldık. Chase çıksın diye iki set aldık ama şöyle bir şey var. Bakın göstereyim. Piccolo'dan aldık ve bandı açılmış daha önce ve sonra tekrardan bantlanmış. Yani muhtemelen Chase çıkmayacak ve ayıklanmış. Bunu da özellikle paylaşacağım Piccolo'yu etiketleyip. E, çok fazla Chase çıkan gördüm Piccolo'nun hikayesinde ama bunlar çift bant. Yani çıkmazsa ben şüpheleneceğim ve söyleyeceğim yani. Çünkü bu daha önce açılmış. Nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama gerçekten bu çift bant yani. İki ben evet gösteremiyorum. Ama samimiyetime inanıyorsanız bu çift bant. Chase çıkar belki diye çift aldık. Koli açılmasını özellikle diye. Ama açıldı. Şimdi buradan Chase çıkarsa evet, sonunda açmayı başardım. İlk defa açıyorum. Ben bakmıyorum. Oh! Ah! İnanmıyorum. O kadar laf ettikten sonra. O kadar laf ettikten sonra. Evet işte bakın. Belki de iyilik yaptılar bilmiyorum ama çift bant olduğu için özellikle söylendim. Chase çıktı. Gerçekten şu an çok şaşkınım. Diğerleri önemli değil. Görüşmek üzere. <laughs> Şaka yaptım. Hepsini göstereceğim tabii ki. Porsche dokuz yüz on yedi K H. Bilmiyorum bunları okumayı. Sonra dalga geçiyor arkadaşlarım benimle. Doğru okuyamıyorsun diye. Ben bu Porsche'u çok merak ediyordum. Gulf desenli Porsche dokuz yüz on bir. Bu çok güzel. Çok hoşuma gitti benim. Ondan sonra evet. Chase ve Chase olmayan tek tek göstereyim. Chase olmayan Porsche, e, Ferrari. Bu da Chase Ferrari. İkisini de gösterebilirim sanırım. Ford Mustang var. Bunun da gerçekten detayları çok güzelmiş. Zoomlayınca baktım. Bilmiyorum kamerada gözüküyor ama çok hoş detayları var. Çok hoş detayları var. Son arabamız da Subaru B R Z. Bu araba da çok güzel. Şu kolyeyi bırakayım. Diğerleri zaten aynı araçlar. O yüzden onları göstermeye gerek yok. Şöyle sıralayalım bu araçları. Ah, tut, durduramadım. Evet. Tüm araçlar bu şekilde. Altı araç da böyle. Yani dediğim gibi Porsche çok güzel. Subaru çok güzel. Şu kırmızı Porsche'yi hiç beğenmedim. Alttaki Porsche çok güzel. Ferrari'nin çok desenleri çok güzel ve Mustang'in desenleri de çok güzel. Bu Mustang'in detayları çok hoşuma gitti. Tabii ki de bir de Chase var. O kadar laf ettikten sonra yani çift bant var, çift bant var. Bilmiyorum. Şimdi günahını almayayım o zaman. Yani biraz abartmış gibi oldum ama belki de e, Chase koydular açıp bilmiyorum çift aldık diye. Ama ben tek gelmesini ve şansım neyse onun çıkmasını tercih ederdim. Çıkmayacağını umuyordum ama ilk Chase'im çıktı. Bununla ilgili videolar gelecek muhtemelen. Öyle bu şekilde izlediğiniz için teşekkürler. Çok heyecanlandım. Yani ilk defa Chase çıktı. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.